Arkadaşlar, belediyemiz 2020 Ağustos ayı olağan meclis toplantısını açıyorum. Çoğunluğumuz vardır. Mazeret dilekçeni okuyalım. Ondan sonra ben kısa konuşacağım. Sonra gündeme geçeriz.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na babamın geçirmiş olduğu trafik kazasından dolayı meclis oturumuna katılamıyorum. Mazeretinin kabulünü arz ederim. Hüseyin Solhan. Akhisar Belediye Başkanlığı'na şehir dışında bulunmam nedeniyle Ağustos ayı meclis toplantısına katılamayacağımı belirtmek isterim. Gereğini yapılmasını arz ederim. Feride Sakarya. Meclis Başkanlığı'na 4 Ağustos 2020 günü yapılacak olan meclis toplantısına şehir dışında olmam nedeniyle katılamayacağımdan mazeretimi kabul ederek izinli sayılmamın hususunu arz ederim. İbrahim Emre Ursavaş.
Arkadaşlar 3 tane mazeretimiz var. Mazeretleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Öncelikle Hüseyin Soğan'ın nasıl babasının durumu biliyor musunuz? Bilginiz var mı? İyi, sıkıntı yok. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Kendisine iletirsiniz. Arkadaşlar hepimizin, tüm Akhisarlıların, tüm İslam aleminin, tüm meclis üyelerimizin geçmiş Kurban Bayramımızı kutluyorum. İnşallah bu Kurban Bayramı dostluk, huzur, barışın geldiği güzel bir bayram olarak aklımızda kalır. Ayrıca ben bayram demeden çalışan, başta temizlik işlerinde çalışan tüm personelimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu bayramın biz hepimiz izindeyken, tatildeyken insanlar onlar işlerini yaptılar ve Akhisar'da hiçbir aksilik olmadan bu bayramda geçirmiş olduk. Özellikle Kurban Bayramı temizlik açısından sıkıntılı bir bayram oluyor hayvan kurban kesimlerinden dolayı. Ama çok şükür gayet iyi bir şekilde geçti. Ben kısaca Akhisar Belediye'mizin yapmış olduğu çalışmadan bahsedeceğim. Ondan sonra da bugün gündemimiz çok yoğun değil zaten, yaz gündemi gibi oldu. Hızlıca gündem maddelerine geçeriz. Arkadaşlar takip ediyorsunuzdur. Asfalt çalışmalarımız, yol çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde gidiyor. Hem finisher ile hem kürek ile hem sati kaplama ile hem taş kaplama ile ekiplerimiz dört koldan çalışıyor. Şu ana kadar 124 bin metrekare asfalt çalışması yaptık. 48 bin metrekare taş çalışması yaptık. Ha bunun yanında da daha yeni geçen hafta başladık. Biliyorsunuz sati kaplama tesisimiz, artık kendi asfaltımızı üretip kendi sati kaplamamızı da yapıyoruz. Tesisimiz, kamyonlarımız hepsini aldık ve çalışmaya başladı. Onunla da sadece bir hafta içinde 16 bin metrekare bir asfaltlama çalışması yaptık. Bu sati kaplamayı ben çok önemsiyorum çünkü hem daha ekonomik hem daha hızlı hem de altyapı sıkıntıları yaşayan vatandaşlarımıza altyapıyı beklemeden bir çözüm bulacağını düşünüyorum. Bundan sonra da sati kaplama üzerine yoğunlaşacağız ve hızlı bir şekilde Akhisar'da artık toz topraktan sıkılan, toz topraktan eziyet çeken vatandaşımız kalmayacağını düşünüyorum. Bunun yanında 2 kilometrelik bisiklet yolumuzun artık boyama aşamasına geldik. Son aşamasındayız. Akhisar'daki ilk dünya standartında bisiklet yolu olacak. Okullar bölgesinde bu bisiklet yolumuz çocuklarımız da okuluna bisikletiyle rahat bir şekilde gitmesini sağlayacak bu.
Asfaltımız 18 kilometreye geçti. Satik kaplamamız 2 kilometreyi buldu. Bisiklet yolumuz da aynı şekilde 2 kilometre bir bisiklet yolu yaptık. Bu yaz dönemi özellikle hiç gene tatil yapmadan ilk defa şu bayramda biz izne çıkarttık onları. Çok yoğun bir şekilde çalışan fen işleri personeline, müdürümüzden tüm personeline, hepsine, mühendislerimize, hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok başarılı bir çalışma yaptılar. Akhisar halkı bu konuda hepsini takdir ediyor. Geçtiğimiz ay Efendi Mahallesi'nde biliyorsunuz Çınarlı Kapı'da Sağlıklı Yaşam Merkezimiz hizmete girdi. Burada bir adet diyetisyenimiz çalışıyor. Bu merkezimiz sadece bir ayda 194 vatandaşımıza hizmet verdi. Daha sağlıklı bir gelecek için vatandaşlarımıza bu hizmeti vermeye devam edeceğiz. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hem diyetisyenimize hem de buradan faydalanan vatandaşlarımıza umuyorum fayda görüyorlardır. Bu bilgiyi ben meclisten önce kendi aramızda küçük bir toplantı yaptım. O sırada meclis üyelerimizle paylaştım. Hemen bir <laughs> meclis üyemiz o da gitmiş. 3 kilo vermiş herhalde. Sağ olsun. <laughs> En azından etkisini görmeye başladık. Bu arada ben grup başkanlarından özür diliyorum. Hem gündemin çok hafif olmasından dolayı grup başkan toplantısı yapamadık. Hem de bayram ertesine gelmesinden dolayı. Zaten sadece encümen kararları var. Çok kritik bir şey, encümen diyorum. Komisyon kararlarımız var. Gene bu ay hizmete soktuğumuz ve belediyemiz tarafından işletilen havuzumuz da vatandaşlarımızdan yoğun ilgi görüyor. Hem daha iyi bir kaliteli bir hizmet veriliyor burada hem de çok daha uygun fiyata veriliyor. Bu şekilde hem belediyemiz gelir elde ediyor, hem halkımız kaliteli bir hizmet alıyor, hem de istihdam sağlıyoruz. Orada 20'nin üstüne çalışanımız güzel bir şekilde çalışıyor. Ve bu yaz aylarında yoğun olmasından dolayı gerçekten hareketli, çok hareketli ve güzel de oldu. Gene aynı şekilde Kayalıoğlu'nda biliyorsunuz eskiden pavyon olarak işletilen bir yer vardı. Burayı biz sıfırdan yaptık. Dört duvardı burası. Şu anda ailelere hizmet verecek bir sosyal alan oluşturuyoruz. Ve önümüzdeki hafta içinde ruhsatlandırma işlemleri bittikten sonra da açılışını yapacağız. Tüm alımları, her şey hazırlandı. Burası da Akhisar'ımıza hayırlısı olsun. Ben çok güzel bir yer olduğunu ve Akhisar'da önemli bir boşluğu dolduracağını düşünüyorum bir aile lokantası olarak. Yenilenen ve Akhisar'a yakışan bir görüntüye ulaşan gölet alanımızda biliyorsunuz akşamları açık hava konserleri ve açık hava sineması yaz boyu devam ediyor. Biz burada pandemi kurallarına dikkat ediyoruz. Tüm vatandaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Biliyorsunuz korona süresince sosyal hayat çok yavaşladı. Burada biraz olsun insanların sosyalleşmesine katkıda bulunduğumuzu düşünüyoruz. En önemli hizmetlerimizden biri olarak gördüğüm ve geçtiğimiz ay hizmete giren aile danışma merkezimiz sadece bir ay içinde 70'in üzerinde vatandaşımıza psikolojik danışmanlık hizmeti verdi.
Bir psikolog ve sosyolog arkadaşımız burada hizmet veriyor ki büyük ihtimalle uzun vadede yeterli olmayacak. Daha da genişleteceğiz bu kadroyu çünkü çok yoğun bir talep var. Burada hem pandemiden hem daha önce depremden hem aile içi problemlerden hem de kadınlarımız için aile içi şiddetten sıkıntı yaşayan kadınlarımıza burada danışmanlık hizmeti veriliyor. Derneklerle bir arada çalışılıyor. Onların yanında olduğumuzu biz Akhisar Belediyesi olarak gösteriyoruz. Ve kadınlarımıza özellikle çok faydalı olduğunu düşünüyoruz bu merkezin. Biz Akhisar Belediyesi kurumsal olarak ve ben şahsen Akhisar Belediye Başkanı olarak kadına şiddetin her türlüsüne, fiziksel ve duygusal her türlüsüne karşıyız. Bunun için bu harekete geçmek amacıyla da bu merkezin çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve ilk adımımızın da bu olduğunu düşünüyoruz. İnşallah ben bunu ilk günden beri söyledim. Aile ve Kadın Danışma Merkezimiz bir kadınımıza bile bir fayda sağlasa bu bizim için büyük başarıdır. Bu konuda da İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin vazgeçilmez olduğunu düşünüyoruz. Tartışılmasının bile kadınlara yönelik bir sıkıntı yarattığını düşünüyoruz ve hızlı bir şekilde İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanıp kararların, kanunların onlara göre düzenlenmesi istiyorum. Bu benim şahsi görüşlerimdir. Meclisten önce yaptığımız toplantıda meclis üyelerimizin de onayını alarak ben bu açıklamayı yapıyorum. Arkadaşlar meclis toplantımız hayırlısı olsun. Kısa bir toplantı. O yüzden başlayalım. Hayırlı, kolay gelsin.
Belediyemize ait tanıtıcı bayrağın tescil edilmesiyle ilgili Kanun Nizam ve Kültür Komisyon kararı. Kanun Nizam Kültür Komisyon kararı, belediyemiz tarafından kullanılan tanıtıcı bayrak 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 81. maddesi ile 02.12.1986 tarih ve 19.299 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren tanıtıcı bayrakları kullanma iznine ve tescil işlemlerine ait yönetmelik hükümleri uyarınca hazırlanıp Manisa Valiliğine 30.03.2009 tarih ve 3071 sayılı kararı ile onaylanmıştır. Ancak belediyemize ait tanıtıcı bayrak tekrar düzenlenerek tescil edilmesi ile ilgili evrak Temmuz 2020 ayı olan meclis toplantısında incelenerek komisyonumuza havale edilmiştir. Kanun Nizam ve Kültür Komisyonumuz konuyu görüşmek üzere 27.07.2020 Pazartesi günü saat 14.00'da toplandı. Yapılan toplantı sonunda yeni oluşturulan belediyemiz tarafından kullanılacak olan yeni tanıtıcı bayrak ve logo ekte sunulan örnekte görüleceği üzere komisyonumuzca oy birliği ile kabulüne karar verilmiş olup 5393 sayılı yasanın 81. ve 15. maddelerinin N bendi uyarınca mecliste karar alınmasını arz ederiz. Kanun Nizam Komisyon raporu.
Kanun Düzen Komisyon raporu ile ilgili söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Başkanım, biz MHP'li arkadaşların komisyonda olmadıkları için onların bu konuda bilgileri noksan ve Biz komisyonları aksatmamak için arkadaşlarımız bütün komisyonlara katıldılar. Fakat Cumhur İttifakı olarak biz MHP ile birlikte hareket edeceğiz ve onların red verdikleri her şeyde biz de red kararı veriyoruz. Onlar kurup komisyonlar olmadı.
Komisyonda niye o zaman oy birliğiyle geçti?
Anlatıyorum Alper Bey.
Peki buyurun.
Biz Cumhur İttifakıyız ve onlarla birlikte hareket ediyoruz. Onların red verdiği şeye biz de red vereceğiz.
Abi burada onayladınız ama komisyonda onayladık diyorsun. O hataydı diyorsun. Burada oyladınız. Komisyonda kabul ettiğinizde de burada hayır.
Evet, komisyonlarda bir sıkıntı yok.
Tamam abi, sıkıntı değil.
Komisyonları aksatmadık.
O zaman oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Devam edelim.
Doktor Nihat Dayanıklı isminin verilmesiyle ilgili Kanun Nizam Komisyon kararı. Kanun Nizam Komisyon kararı, koronavirüs ile yaptığı mücadelede hayatını kaybeden sağlık kahramanlarımızdan Akhisarlı Doktor Nihat Dayanıklı'nın ilçemizde bulunan bir yere isminin verilmesi ile ilgili Temmuz 2020 olan meclisine verilen önerge meclisimizce komisyonumuza havale edilmiştir. Komisyonumuz önergeyi görüşmek üzere 27.07.2020 Pazartesi günü Encümen Salonu'nda toplandı. Yapılan toplantı sonunda ilçemiz Atatürk Mahallesi 540 Sokak Erzurumlar Derneği arkasında bulunan 2396 metrekarelik parka 5393 sayılı yasanın 15. ve 81. madde N bendi uyarınca Doktor Nihat Dayanıklı isminin verilmesinin komisyonumuzca oy birliğiyle kabulüne karar verilerek komisyon kararımızın mecliste karar alınmak üzere meclisimize havale edilmesi kararı verildi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Abi <laughs> neyse yok bir şey. Devam. Abi ben de çok enteresan. Türk milliyetçilerine de karşı bunlar.
Şimdi konuyu başka tarafa çekmiyorum Gökhan Bey. Ben Nihat abiyi çok iyi tanırım. Benim aile dostum Nihat abi.
Abi olur mu o zaman?
Yani olay başka burada.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bak çok özür dilerim. Ben konuşmayayım ama.
Ben Nihat abinin isminin verilmesini seve seve kabul ederim.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Kendi aranızda anlaşsanız hiç böyle sıkıntı olmayacaktı. Biz kendi aramızda anlaştık. Komisyona temsil ediyoruz.
Başkanım, kanunen hata yaptınız.
Hiç hata mata yapmadım. Allah çarpsın.
Başkanım,
Göreceksiniz bak, kanun geri dönecek bu yaptığınız yani.
Başvurdunuz mahkemeye. Başvurdunuz mu?
Evet, başvurdum.
ben Bölge İdare Mahkemesi'ne verdik. Gereken cevap gelinceye kadar biz zaten
Bunu bir yer, bu arada ben yapmadım. Bunu meclis yaptı. Siz şu anda meclise söylüyorsunuz.
şimdi şöyle o gün
Ben yapmadım bunu.
başkanım şöyle o gün zaten yasal ve kanuna uygun olduğu yönündeydi.
Yani.
Biz de uygun olmadığını savunduk.
Tamam. Mahkeme söyleyeceğiz.
Verdik mahkemeye gelinceye kadar biz zaten Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak komisyonlarda yer almadığımız için komisyonlardan gelen kararda bir bilgimiz yok.
Sıkıntı yok. Hayır.
Bu yüzden biz hayır oyu kullanacağız.
Öncelikle şunu da söyleyeyim ben size. Komisyonlar tüm meclis üyelerine açıktır.
Ama
Komisyonlarda yer alıp yer almamak alacağım parayla alakalı.
yok orada çünkü sonuçta bir imza atılıyor orada temsil.
Alırsın almazsın. Çok sıkıntı değil. Yani çok da sorun değil, önemli değil. Geçelim o zaman. Çok çok da kabul edilmişti arkadaşlar. Yani Nihat Hoca'da da Allah rahmet diliyoruz. Babamın da sıra arkadaşıymış. Ben tanımıyordum kendisini.
Ben çok iyi tanıyorum.
Yani Allah rahmet eylesin. Çok da iyi bir insandır dedi. Ege Üniversitesi'nde koronadan vefat eden şehidimiz, korona şehidimiz, doktorumuza tekrardan Allah'tan rahmet diliyoruz. AK Parti ve MHP'yi kendi vicdanlarıyla baş başa bırakıyoruz. Devam edelim. Çok çok da kabul edildi.
Mustafa Necati Bey isminin verilmesi ile ilgili Kanun Nizam Komisyon kararı.
Abi o zaman siz hepsine hayır diyeceksiniz olsa okumaya gerek yok komisyon kararları.
Tamam.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokla kabul edilmiştir. Devam edelim. Tarım Komisyon kararını okuyalım şimdi arkadaşlar. Okumaya da gerek yok. Tarım Komisyon kararı birinci maddesi şeyle ilgili. Ne derler ona? Evet, kooperatifle ilgili. Ekipman yardımı ile ilgili bu komisyon kararını kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokla kabul edilmiştir. Çilek üretimi geliştirilmesi için olan kararı kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokla kabul edilmiştir. İmarla ilgili karar ver bir tane.
İmar Komisyon raporu. İlçemiz Kayaloğlu Mahallesi 3796, 3797 ve 3588 parselleri kapsayan alanda yapılan bir Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğine yönelik Manisa 1. İdare Mahkemesi tarafından alınan 1 Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin iptal kararı 07.07.2020 tarih ve 81 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilmiştir. Kayalıoğlu Mahallesi 3796, 3797 ve 3588 parselleri kapsayan alanda yapılan 1 Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği 1.8.2018 tarih ve 84 sayılı belediye meclis kararımız ve 08.01.2019 tarih ve 4 sayılı Manisa Büyükşehir Belediye Meclis kararı ile düzenlenerek ve plan kararına ilave yapılarak onaylanmıştır. Askı sürecinde gelen itiraz 10.06.2019 tarih ve 58 sayılı belediye meclis kararımız ve 20.08.2019 tarih ve 392 sayılı Manisa Büyükşehir Belediye Meclis kararı ile reddedilmiştir. Manisa 1. İdare Mahkemesi 2019 Taksim 945 Esas Nolu kararı ile 3796, 3797 ve 3588 parselleri kapsayan alanda yapılan 1 Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin iptaline karar verilmiştir. Komisyonumuzun değerlendirmeye devam edilebilmesi için konunun komisyon gündeminde kalmasıyla oy birliğiyle karar verilmiştir. Meclis kararı alınmak üzere meclise havale edilmesi kararı verilmiştir.
Daha önce aldığımız bir kararla ilgili mahkeme süreci başladı ve Büyükşehir Komisyonu'ndan geri geldi. Bizim komisyonumuzda bekleyecek mahkeme süreci sonuna kadar. Bununla ilgili olan komisyon kararını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Arkadaşlar bu meclisi kapatıyoruz.
Başkanım, bir söz alabilir miyim?
Buyurun Alper Bey. Tabii tabii, ne demek.
Şimdi MHP bir kurumsal bir karar almış olabilir. AK Parti'de beraber hareket ediyoruz. Cumhur İttifakı beraber hareket edeceğiz diyebilir. Bunlara saygı duyarız, tamam da. Aldığımız kararları komisyonda hepsini oy birliğiyle aldık. 5 tane komisyon kararı vardı. 5'ini de oy birliğiyle aldık. Madem öyle komisyona gelmeden önce arkadaşları uyarsaydınız orada bir itiraz etselerdi, bu bir. İkincisi, diğer maddelerin hepsini geçiyorum. Doktor Nihat Dayanıklı ismini reddetmeyi tabanınıza nasıl açıklayacaksınız? Bunu gerçekten merak ediyorum. Sizin tabanınıza artık izah edersiniz, onu size bırakıyorum.
Ya Alper kardeşim, bizim Nihat Dayanıklı'yla ilgili bir sıkıntımız yok. Bizim Cumhur İttifakı olarak aldığımız bir karar var. Burada MHP'nin bir grubunun temsil edilmemesi, MHP'nin aldığı Akhisar'da belli bir potansiyel var, belli bir tabanı var. Siz bu insanlara bilgi vermezseniz, siz onu nasıl anlatacaksınız? MHP'yi komisyona almadığınız zaman. Ben geçen toplantıda iyi niyetli olarak söyledim bunu.
Meclisin yeri bu zaten. Meclis bunun için var. Mecliste onların oy potansiyeli nezdinde koltukları var. Helal de hoş olsun. Hep de olsunlar. MHP başının üstünde yeri var. Bunlar farklı şeyler. Komisyon olayları daha farklı. Ha zaten mahkeme sürecine gittiği için sizden rica ediyorum bu konuyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Mahkeme son karar verir. Hepimiz de o karara saygı duyarız. İnşallah MHP'nin de olması gerekli diye 5 lira çıksın, 7 çıksın, 10 çıksın, 15 çıksın. Neyse kanun ona çıkar. Biz de MHP'li arkadaşlar da gelir. Başka arkadaşlar gelir. Ama MHP'li arkadaşlar olmaması sebebi ben değilim. AK Parti grubunun onlara yer vermemiş olması. Bakın İYİ Parti. Siz mutlu musunuz abi? Siz kaç kişi? 4 kişi misiniz? Komisyona temsil ediyor musunuz? Siz kaç kişisiniz abi? Siz temsil edilmiyorsunuz.
Başkanım ama
Kendi aranızda bir konuşun. Neden acaba?
AK Parti'nin vermiş.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Başkanım bir de bir belediye başkan yardımcımız da atanmış.
Buyurun, buyurun başkanım.
Sayın Başkanım,
Lütfen.
belediye meclisi siyasi çekişmelerin, siyasi mücadelelerin alanı değildir. Ben kendi adıma en azından AK Parti ve MHP grubunu, evet belediye olarak yapılması gereken bir iştir bu, yapılması gereklidir ama biz siyaseten buna hayır hayır diyoruz dediği için vicdanlarına havale ediyorum. Burası siyaset sahnesine çevriliyor bu davranışla. Oysa ki biz burada Akhisar'a ve Akhisarlılara ve toplumumuzda yer etmiş insanlara olan vefa borcumuzu, hizmet borcumuzu yerine getirmek için bu koltuklardayız. Bunun için insanlara çıktık, bizi seçin dedik. Çok açık bir şekilde belediye meclisi siyaset sahnesi haline getirilmektedir bu davranışlarla. Teşekkür ediyorum.
Bir de enteresan ya da bana yapıyorlar yani. Ben ilk geldiğim günden beri işte kendisi burada, arkadaşlar burada. Hiçbir A parti, B parti, B üyelerini bile ayırmadan hepsi başım üstü var. Hepsi geldiler, dertleri anlattılar, bir ihtiyaç olduğumuzu söylediler.
Yani olabilir.
Başkanım ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Saygı duyuyorum abi.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Yok abi gerek yok. Boş ver ya.
Ya başkanım şimdi MHP'li arkadaşları alsaydık bu meclis yıkılır mıydı yani?
Abi meclis öyle karar verdi.
Bu MHP'li arkadaşlar buraya dinamit mi koyacaklardı komisyonlara, ne yapacaklardı yani?
Yani bak abi başının üstünde bak diyorum, başının üstünde yer var ama meclis bir karar verdi. Sen onda mahkemeye vermiş.
Yok Ahmet Bey diyor ki siyasi polemik yapıyoruz.
Hayırlısı olsun. Ama yok, siyaseten davranıyorsunuz.
Ahmet Bey'in dediği de yanlış yani.
Akhisar'ın lehine olan bir karara siyaseten hayır diyorsanız yanlış bir iş yapıyorsunuz. Bunu da ben bir kardeşin olarak söylemek durumundayım.
Başkanım,
Kusura bakma.
geçen meclisten beri siyasi davranılıyor.
Ben çok teşekkür ederim. Ben 1 Eylül tarihinde ikinci toplantımız, bundan sonraki toplantımız saat 16'da meclisi kapatıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi bayramlar. Sağ olun.